Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Techs World olarak Xiaomi'nin 1080p çözünürlüğünde kayıt yapabilen akıllı güvenlik kamerasının inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu kamera bize Gearbest'ten geldi. Yaklaşık 30-35 dolarlık bir fiyatı bulunmakta. Hemen açıklama kısmında ürünün linkine gidebilir. Satın almak istiyorsanız da oradan alabilirsiniz. Aynı zamanda şu anda Gearbest'te güzel bir indirim de var. Hemen yine açıklama kısmında o linki de bulabilirsiniz. İndirimden olduğu sayfaya giderek oradan farklı ürünlerin de indirimlerinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlıca cihazın kutusuna bir göz atalım isterseniz. Evet, ürünü aldığımızda bu kutu bizleri karşılıyor. Hemen şöyle etrafına bakalım. HD kayıt yapabilme, 130 derece açısı olduğunu, gece gündüz kayıt yapabildiğini, VDR desteği olduğu, HDR'a benzer bir destek. Ön tarafında cihazın fotoğrafını görmekteyiz. Burada Çince, burada ismi yazıyor. Genel olarak kutu zaten Çince arkadaşlar. Hemen yine Wi-Fi desteğinin olduğu, 5 GHz, 2.4 GHz Wi-Fi desteği olduğunu, Bluetooth desteği olduğunu, IP kamera olduğunu uzaktan izleyebileceğinizi ve buluta kayıt yapabilme özelliği burada yazmakta. Arkada bazı özellikler bulunuyor yine. Hemen şöyle kutuyu açalım isterseniz ve ürünümüz karşımızda. Şunu şuradan çıkarttık mı kameramız karşımıza hemen bu şekilde geliyor ve şöyle koyabiliriz isterseniz. Kutu içeriğiyle devam edelim. Kutu içerisinde burada bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Yine Çince. Burada uygulamayı yüklemeniz için bir tane barkod okuyucu bulunuyor. Bu barkod okuyucu Xiaomi'nin Mi Home uygulamasını indirmenize yardımcı oluyor. Ve bunu da kaldırdığımızda bir adet adaptör bizleri karşılıyor. Yaklaşık 2 metre uzunluğunda kablosu olan bir adaptör bizleri burada karşılıyor. Hemen şöyle amperine bakacak olursak 5 volta 2 amper gücünde bir adaptör bizleri karşılıyor. Buna dönüştürücü takarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve kutu içeriği bu şekildeydi. Tasarımıyla devam edelim kameramızın. Ürüne baktığımızda küçük çaplı bir ürün. Böyle çok dikkat çekmeyen, şık bir ürün. Yani masaya koyduğunuz öyle çok göze batmayacak, dikkat çekmeyen bir ürün. Siyah ve beyaz tonların ağırlıklı olduğu, yaklaşık 130 gramlık ağırlığı bulunmakta ve plastikten yapılmış arkadaşlar. Orta kalite bir plastik. Ne dandik ne çok kaliteli. Normal bir plastik kullanıyor. Ve dediğim gibi masaya koyduğunuzda şık duracaktır. Öyle dikkat çekmeyecektir. Hemen ürünün alt tarafında bir bölüm bulunmakta. Burayı oynatabiliyorsunuz. Dilerseniz kameranın açısını buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarı veya aşağı eğim verebiliyorsunuz. Onun haricinde ürün aslında iki parçadan oluşmakta. Siyah kısmı arka taraftan çevirip kendinize doğru çektiğinizde iki parçaya ayrılıyor ve asıl kısım bu siyah kısım arkadaşlar. Hemen buna biraz bakalım isterseniz.
Yan taraflarında bazı giriş çıkışlar bulunmakta. Alt tarafında bir adet micro USB girişini görmekteyiz. Buradan cihazın güç bağlantısını sağlayabiliyoruz. Hemen yanında bir tane mikrofon bulunmakta. Yan tarafta SD kart girişini görmekteyiz. 64 GB'a kadar bir SD kart desteğimiz bulunmakta. Ve diğer tarafında ise bir tane reset tuşu bulunmakta. Bu üzerine iğneyle bastırarak cihazı resetlemenize yardımcı oluyor. Arka tarafta delikler bulunmakta. Bu deliklerin altında bir adet hoparlör bulunmakta. Onun haricinde ön tarafına geldiğimizde kamerayı görmekteyiz. Kameranın özelliklerine birazdan değineceğim. Kameranın üst tarafında bir adet hareket sensörü bulunmakta. Alt tarafında ise bir tane de LED bulunmakta. Dilerseniz bu LED'i kapatabiliyorsunuz ve bu kameranın etrafında siyah kısımda iç tarafta kızılötesi bulunmakta. 8 tane kızılötesi bulunuyor. Bu sayede 10 metreye kadar gece görüşlü bir şekilde kamerayı kullanabiliyorsunuz. Ortamda hiç ışık olmamasına rağmen gece görüşü sayesinde kamerayı kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ürün çıktığını söylemiştim. Dilerseniz bunu daha gizli işler için de farklı yerlere konumlandırabiliyorsunuz. Bunu ayıraraktan, bunu daha böyle gizleyerek arkadaşlar farklı işlerinizde bunu çözebileceğinizi söyleyebilirim. Şimdi gelin bu akıllı kameranın kurulumuna geçelim. Kamerayı bağlamak için öncelikle pratik bir yöntem söyleyeyim. Bu ayrılabiliyor arkadaşlar. Şöyle çevirip çıkarttığınızda kameranın asıl ana merkez bizim şu anda elimizde. Asıl iş burada dönüyor. Hemen buna gücü veriyoruz arkadaşlar. Güç kablosunu verdikten sonra ışık yandı ve sonra da şuraya takıyoruz. Buradayken takmak biraz zor oluyor arkadaşlar şarj kablosunu. Ondan sonra gerisi kolay. Şimdi kamerayı kurduk. Kamera şurada ışığı yandı. Turuncu yanıyor arkadaşlar. Şimdi bunun yanıp yanıp sönmesi gerekiyor bağlantı kurabilmeniz için. Telefonunuzda Xiaomi'nin Mi Home uygulaması yüklü olması gerekiyor. Hemen Mi Home uygulamasına giriyoruz. Uygulamayı ayarlardan Settings kısmından arkadaşlar lokasyonu Çin olarak seçmeniz gerekiyor ve bir de hesap girmeniz gerekiyor. Tabi Çince konuşuyor şu an arkadaş. Diyor şu an bana bağlanmak için şey yapabilirsin diyor. Zaten burada da bunu buldu. Device kısmına geliyorsunuz. Buradan artı kısmında, yukarıdan artı kısmından ürün ekle diyorsunuz. Hemen zaten burada kamera karşımıza çıkıyor. Şöyle üzerine bir kez tıklıyoruz. Buraları onayladıktan sonra Wi-Fi'ye bağlamamızı söylüyor. Benim Wi-Fi ağım girili 5 GHz'de şu anda bağlı. Buraya bağlanacak arkadaşlar. Şifresini de giriyorum Wi-Fi'nin. Ardından Next diyoruz arkadaşlar ve burada bir tane barkod çıkıyor. Bu barkodu götürüyoruz. Şöyle kameramıza gösteriyoruz ve tık ses geldi. Şimdi mavi yanmaya başladı görüyorsunuz. Bunu gördü. Ondan sonra buradan da gördüğünü onaylıyoruz arkadaşlar ve kurulum hızlı bir şekilde başlıyor. Şu an kuruldu ve diyor ki nerede ürünü kullanacaksınız, isterseniz seçebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kamera hızlı bir şekilde Wi-Fi'mize bağlanmış oldu. Şimdi kameramızın teknik özelliklerine bakalım isterseniz biraz. Full HD çözünürlüğünde kayıt yapabildiğini zaten söyledik. Bunun haricinde gündüz 20 FPS'te, gece ise 15 FPS'te görüntü kaydedebiliyor. Çok yüksek bitrate'lerde ve çok yüksek FPS'te kayıt yapmıyor. Hem yer tasarrufu açısından bu önemli hem de yeterli arkadaşlar. Yani bir güvenlik kamerası zaten önemli anları muhtemelen bu kesinlikle yakalayacaktır. Yakaladığını da görebileceksinizdir. Yani öyle niye bu daha yüksek FPS'te değil, niye daha kaliteli demeyeceksinizdir. Ama dediğim gibi Full HD'de 20 FPS'te gündüz çekimleri, 15 FPS'te de gece çekimleri yapabiliyor.
Bunun haricinde 130 derecelik bir görüş açısına sahip. Yani balık gözü, GoPro gibi düşünebilirsiniz. Ortamı her tarafını görüyor isterseniz. Bir köşeye konumlandırdığınızda tüm odayı, tüm mekanı rahatlıkla görebiliyor. O konuda da sorun yaşamıyorsunuz. Aynı zamanda ürünün 2.4 GHz ve 5 GHz Wi-Fi desteği bulunmakta. Bu ürün Wi-Fi üzerinden çalışıyor genel olarak bir IP kamera ve 5 GHz'in destekleniyor olması da benim hoşuma giden özelliklerden bir tanesi oldu. Bu tarz ürünler genelde 5 GHz'i desteklemiyor arkadaşlar. Biraz özelliğini düşük bırakıyorlar ama 5 GHz sayesinde daha hızlı bir veri aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Görüntü daha hızlı ve donmadan izlediğiniz cihaza aktarmanız mümkün. Bunun dışında 64 GB'lık SD kart desteğine sahibiz ve SD kartın dışında NAS desteğine sahibiz. Bu sayede eğer SD kart takmak istemiyorsanız veya SD kart yeterli bulmuyorsanız evinizde bulunan Wi-Fi sistemine bağlı olan hard diskinize veya USB belleğinize kayıt yapma imkanı sunabiliyor. Wi-Fi üzerinden o hard diske veya USB belleğinize kayıt yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık hard diskiniz kaç GB ise onun alabildiği kadar görüntü kaydedebiliyor. Yaklaşık zaten 16 GB bir SD kart taktığınızda da bir 2-3 gün rahat kayıt yapacaktır diye düşünüyorum. Geri döndüğünüzde onları izleyebileceksiniz. Ama daha uzun süre kayıt yapmak istiyorsanız da dediğim gibi NAS sistemine başvurmanız gerekecek. Bu da bence güzel özelliklerinden bir tanesi kameranın ve söylediğimiz gibi 8 tane üzerinde kızılötesi bulunmakta. Bu sayede 10 metreye kadar gece görüşü kamerayı kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelin kameranın uygulamasına gidelim ve arayüzde bizlere neler sunulmuş hepsini inceleyelim. Uygulamayı çalıştırdığımızda burada kamerayı görüyoruz ve üzerine tıkladığımızda kameranın içerisine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Uzaktan şu anda canlı bir şekilde kamerayı görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle telefonla oynattığımda görüyorsunuz şu an kamerayı canlı bir şekilde görebiliyoruz. Şurada turuncu bir kısım var. Şu an SD kart takılı. Geçmişi de görebiliyoruz arkadaşlar isterseniz. Şöyle geriye sardırdığınızda geçmişi de buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ne zamanı görmeye, mesela az önce yaptıklarım şu anda hareket etmeme rağmen geçmişi görebiliyorum. Sonra buradan tekrar canlı olarak eski haline çevirebiliyorum. Şimdi burada başka neler var? Ekran görüntüsü alabiliyoruz. Yanında video kaydı yapabiliyoruz. Bu video kaydını telefon içerisinde yapıyor. Yani şu an normal zaten kendi SD karta yapıyor içerisindeki. Ama dilerseniz diyor ki bir anda hemen video kaydını başlat diyorsun ve video kaydını başlatabiliyor. Bunun yanında hold the speak tuşu var. Buna basılı tutuyorsunuz ve diyorsunuz ki buraya basılı tutup arkadaşlar bir şey söylüyorsunuz ve kameradan ses çıkıyor arkadaşlar. Uzaktan mesela bir odaya girdiğinizde şunu yapma bunu yapma söyleyebiliyorsunuz. Hemen yanında uyku modu var. Buna bastığınızda kamera uyku modunu alıyor. Kayıt yapmayı kesiyor arkadaşlar. Bunun ayarlamalarını da kendiniz yapabiliyorsunuz. Yana kaydırdığımızda burada kayıtlarla alakalı bir bölüm bulunmakta arkadaşlar. Hemen yukarı geldiğimizde şurada gördüğünüz gibi durdurma tuşu var. Mesela o anı durdurabiliyorsunuz. Kaydı bir durdur diyorsunuz. Buradan kaliteyi ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik kalitede bırakabiliyorsunuz. Veya en yüksek kalitede görüntü aktarım kalitesini arkadaşlar. Yani şu an zaten kaydı Full HD yapıyor. Ama görüntü aktarım kalitesini buradan değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Burada yine mikrofon hoparlör tuşu bulunmakta. Buna bastığınızda kameranın çektiği ortamdaki sesi bu telefondan dinleyebiliyorsunuz.
Bunu da hemen kapatalım ve burada bir tuş daha bulunmakta. Buraya bastığınızda arkadaşlar izin vermeniz gerekiyor. Bu uygulamayı küçültüyor. Siz arkada farklı işler yaparken aynı zamanda kamerayı buradan canlı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Bir de tam ekran modu var. Bu tam ekran modunu aldığınızda arkadaşlar ise gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz büyük bir şekilde. Şimdi gelelim, şurada 3 nokta var. En önemli kısım da orası zaten. Şu 3 noktaya tıkladığımızda kameranın ayarlarını yapabiliyoruz buradan. Öncelikle burada ismini değiştirebiliyoruz, güvenlik ayarlarını yapabiliyoruz, işte grup halinde cihazları birbirine bağlayabiliyoruz, güncellemesini vesaire buradan yapabiliyoruz isterseniz. Burada dosya yöneticisi var. Ne zaman kayıt yapmış, neler yapmış bunları görebiliyoruz buradan. Uyku modu ayarlamasını buradan yapabiliyoruz isterseniz. Üzerindeki ışık yanıp yanmasını buradan ayarlayabiliyoruz. Yanmasın diyeceğim ben mesela şu anda. Çünkü mesela fark edilmesini istemiyorum. Çalışıp çalışmadığı belli olmasın. Onun haricinde burada watermark bölümü var. Buna bastığınızda ekranda zaman çizelgesi var. O kalsın mı kalmasın mı onun ayarını yapabiliyorsunuz. Lensin açısını biraz daha genişletebiliyorsunuz. Şu an biraz düzeltilmiş lens ayarı kullanılmakta. Ona bastığınızda lens ayarı biraz daha değişiyor. Daha da geniş çekiyor arkadaşlar. Ama biraz görüntüde hafiften köşelerde bulanıklaşma oluyor. Buradan data kullanımını ayarlayabiliyorsunuz. Uyarı vermesini seçebiliyorsunuz. Gece modu için burada bir ayar bulunmakta. Otomatik değişsin istiyoruz. Mesela karanlık olduğunda algılıyor ve otomatikmen gece moduna geçiyor. Gece moduna geç dediğimizde arkadaşlar üründen bir ses çıkıyor. Böyle kamera çıt ediyor ve hemen şöyle geldiğimizde göreceksiniz gece moduna geçti şu anda. Mesela ışığı kapatsam şuradan sizlere. Gördüğünüz gibi ışık olmamasına rağmen görseller belli oluyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Zaten bunun detaylarını göreceksiniz. Burada Wide Dynamic Range modu var. WDR. HDR'ın bir farklı versiyonu arkadaşlar. Yine arkadan ışık geldiğinde önde belli olmayan nesneleri bu sayede görebiliyorsunuz. Görsel şeklini değiştirebiliyorsunuz. Burada hareket dedektörü var. Hareket dedektörü sayesinde odaya bir şey geldiğinizde size uyarı verebiliyor. Mesela nerenin daha çok uyarı almasını buradan seçebiliyorsunuz. Bayağı özellik var arkadaşlar açıkçası. Bayağı düşünmüşler yani neler yapılamayacağını. Size buradan diyor ki mesela hareket olduğunda bana bildirim ver, hareket olduğunda kayıt yapmaya başla diyorsunuz. Buradan bayağı seçeneği ayarlayabiliyorsunuz. Buradan nasıl ayarlarını yapabiliyorsunuz? Bunu zaten bahsettim. Eğer evinizin Wi-Fi'ine bir hard disk veya USB bağlıysa o Wi-Fi'ye hiç SD kart takmadan bu cihazı oraya direkt aktarım yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Veya buradan SD kartınızın ayarlarını yapmanız mümkün. En altta ise cihazı yeniden başlatabiliyorsunuz. Ayarları bu şekilde cihazın bayağı dolu dolu. Buradan istediğiniz gibi ürünü kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Kapsamlı, kullanışlı ve güzel bir arayüz bizlere sunmuş burada Xiaomi. Arayüz kısmında aktarmak istediklerim bu kadardı. Şimdi devam edelim. Xiaomi'nin akıllı güvenlik kamerasının uygulama arayüzü de bu şekildeydi. Neler yapabilirsiniz bu üründe? Mesela bir ortamı izlemek istediğinizde iş yeriniz olabilir, eviniz olabilir. Mesela bir çocuğunuzun odasını izlemek istiyorsunuz. Çocuğunuz uyuyordur, bebektir. Uzaktan izlemek istediğinizde onu görüntüleyebiliyorsunuz.
Maliyet açısından baktığımızda bence çok uygun bir çözüm. Yani şimdi mesela bir güvenlik kamerası almaya kalktığınızda 35 dolara falan tek sadece kamera alabiliyorsun. Bunun yanında bir kutusu olması gerekiyor, işte kayıt yapması gereken. Yani bayağı bir şey gerekiyor ama bu ürün bence güzel bir çözüm, pratik bir çözüm. Farklı ürünleri de bir arada buna bağlayabiliyorsun. Mesela evinize 5 tane bundan bağlayıp ve onları aynı anda bir tek ağa bağladığınızda telefon üzerinden bir uygulama üzerinden hepsini aynı anda görüntüleyebiliyorsunuz. Hepsini aynı anda kayıt yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi isterseniz şeye de gerek yok. Evde olmasına da gerek yok arkadaşlar. Uzaktan evinizi izleyebiliyorsunuz. Zaten IP kamera olmasının en güzel yanı bu. İstediğiniz yerden, istediğiniz dünyanın herhangi bir yerinden bu ürünü izleyebiliyorsunuz. Evinizde neler olup bittiğini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda dediğim gibi sesli bir komut yardımıyla eve ses gönderebiliyorsunuz veya evdeki sesleri duyabiliyorsunuz. Bu da güzel özellik. Yani aslında dolu dolu bir ürün. Fiyatına göre bayağı şey yapabiliyorsunuz. Olması gereken tüm özellikleri üzerine koymuşlar arkadaşlar. Daha fazlasına gerek var mı bilmiyorum. Bunun bir de hareket eden modelleri var. Böyle kendi etrafında dönebilen, uzaktan istediğiniz yöne çevirebildiğiniz modelleri de bulunmakta. Bu da hayli hayli işinizi görecektir arkadaşlar. İstediğiniz yere rahatlıkla konumlandırabiliyorsunuz. Yani kısaca Xiaomi'nin güvenlik kamerası bu şekildeydi. Umarım sizler için yararlı ve keyifli video olmuştur. Detaylı bir şekilde üründen bahsetmeye çalıştım ama eksiklerim veya farklı düşünceleriniz varsa, farklı yorumlarınız varsa merak ettiğiniz şeyler yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım ürün hakkında merak ettiğiniz şeyleri. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Dediğim gibi Gearbest üzerinden hemen açıklama kısmında linkini bulabilir. Satın almak istiyorsanız da oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Umarım sizler için yararlı ve keyifli video olmuştur. Hemen aşağı taraftan kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.